Of benim canım sıkıldı ya. Gel bari dışarıya çıkalım.
Tamam.
Başarırsa hem Amon'u hem ona inananları yok edecek.
Şimdi ne oluyor? Kalk. Kalk, ışıklar açıp kapanıyor.
Aa, kapandı.
Karardı. Ya ne oldu bu ışıklar, hiç böyle olmazdı.
Aa,
Ya çok korkuyorum, ne oluyor?
ben de. Ne oluyor?
Gel bari hemen dışarıya kaçalım.
Işıklar patladı ya, ne oldu?
Kaç kaç kaç. Başlat. Uf ya, acaba ne yapsak? Tamirci falan mı arasak desem o da yapamaz. Yani korkar.
Evet.
O da korkak tavuktur.
Aynen korkar.
Ya ne yapmamız lazım bizim ya?
Hmm. Bilmiyorum işte. Bilmiyorum. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Arkadaşımdan mı kalsak ama arkadaşımız yok.
Aynen. Ne yapacağız ya?
Of, bilmiyorum ki ne yapacağız. Hiçbir arkadaşımız da yok. Bari sokakta ancak kalacağız.
Aynen.
Bir şey olmaz.
Olmaz ya.
Hadi gel bari şurada kalalım.
Malzemelerimizi dışarıya götürelim ama. Öyle olur mu?
Kızım.
Yastık falan filan.
Ama yani bari gel onları alalım diyeceğim. Işık açıldı.
Açıldı.
Ya ne oluyor? Aa.
Biz geldiğimizde neden böyle oluyor?
Kaç hemen kaç. Kaç, kaçmamız lazım. Ha bari komşumuz bize izin verdi.
Aynen.
Bari burada kalalım.
Aynen. Hem de burası rahatmış ya.
Hmm. Bana bir değişik geldi yatağıma. Yatağımıza alıştığımız için. Öf neyse ben yatacağım ya. Çok yoruldum bugün oradan oraya koşmaktan.
Ben de.
Hadi ben yatıyorum.
Hı? Yatalım.
Aa, dur ışığı kapatmayı unuttum.
Ay doğru ya.
Ben kapatırım, bekle.
Tamam. Ben yakındım ışığı ama.
Neyse ben şimdi kalktım. Kardeşim kalk ya.
Efendim, ne oldu ya?
Kalk. Merak ettim, acaba bu bizim evdeki ışık ışık şey oluyor mu? Yanıyor mu yanmıyor mu tekrar?
Yanıyor değil mi? Açılıyor mu kapı?
Ben açılmış tekrar, bence yine girdiğimizde ışık açılıp şey olur.
Aynen. Sen bir gir bir bakalım ya, ben korkuyorum. Sen gire, girebilir misin?
Girdim. Şu anda hiçbir şey yok.
Ne oluyor Allah? Kardeşim kaç. Kaç tekrar kaç.
Allah, nereye kaçacağız?
Nereye kaçacağız nereye?
Nereye?
Şuraya gel. Of hadi hiçbir şey olacağı yok. Gel bari gidelim şu komşumuzun evine ya tekrar.
Tamam.
Bana bir şey oluyor.